Yani senenin zaten bizim için son fuarı. Yani çok şükür bu seneyi çok iyi geçirdik. Üst üste yurt dışı fuarları, yurt dışı fuarları. Yani İstanbul fuarında zaten çok iyi hazırlandık. Yani çok şükür yani gayet iyi geçti. Çünkü zaten hani yüksek kaliteli ürün yaptığınız sürece, doğru müşteriyi bulduğunuz sürece her şey gayet yolunda gidiyor. Yani olumsuz olmasının için hiçbir neden yok aslında yani. Bunları yapınca tabii.
Özellikle yabancı alıcıların yoğunluğunu gördük. 650-670 odada binin üzerinde yabancı misafir ağırladı Mücevher İhracatçıları Birliği. Yabancılar fuara nasıl yansıdı?
Ya zaten şöyle bir durum var. Zaten bizim üretimimizin %80'i zaten ihracat olduğu için bu fuarda da yani Mart'ta da genelde böyle oluyor ama Ekim fuarında tabii yabancıların sayısı daha çok Arap ülkelerinden gelen müşterilerimiz oluyor. Mart'ta tabii bütün dünyadan gelen yurt dışı müşterilerimiz var. Yani çok ciddi derecede olumlu olarak bize de yansıyor tabii bu.
Siz aynı zamanda Mücevher İhracatçıları Birliği'nin Turkish Jewelry.org ihracat portalına da üyesiniz. Özellikle firmaların memnuniyeti son dönemlerde bayağı artmaya başladı. Katılımcı firma sayısı da artmaya başladı. Yabancı firmalarla kontaklar kuruluyor. Siz nasıl dönüşler oluyor mu, memnun musunuz?
Ya zaten biz de bu konuyla ilgili çok memnunuz açıkçası. Yani hani çok ciddi dönüşler alıyoruz. İnşallah bu böyle devam eder. Hani çünkü zaten pandemi sonrası da şimdi pandemi döneminde biz boş da durmadık. Bunu daha önceki röportajlarda da anlattım ben. Hani çalışırsanız oluyor zaten. Hani pandemide biz bayağı da bir olgunlaştık. Çok iyi yeni ürünler, yeni tarzlara falan başladık. İşte zincir üretimini daha çoğaltmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Yani önümüz çok açık, ülkenin de önü çok açık. Çünkü şimdi İtalya'dan çok ciddi derecede ürün alımları oluyordu daha önceden. Şimdi bunların yüzdesel olarak oranları aşağı yukarı düşmeye başladı. Hani bunun bize verileri de geliyor. Hani çok mutluyuz açıkçası yani hani böyle bir şeye ülke olarak vesile olduğumuz için yani.
Çok teşekkürler Garo Bey. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.